Bugün Perşembe akşam vakti tekrar geldim. Bugünlerde buraya çok gelip gidiyorum. İşte kapıyı açıp böyle geçiyorum içinden. Size yürüdüğüm yeri göstermek istedim. Taksiyle buraya kadar gelip sırtıma bir çuval mama aldım. Suyum da var. Onları da taşıyacağım. Buraları Boztepe, karşıları Mamak. Parkın dışı burası. Dağlık arazi ve orman içi. Bugün çok koşturdum. Anahtarı temin edebilmek için. Allah'tan hani iyi niyetli, yumuşak bir insanım da kalender tipi ve bildikleri için bir şey demediler. Bu jiletli teller hep hırsızları korumak içinmiş. Parka sürekli hırsızlar geliyormuş. Direkleri kesiyorlar, kabloları kesiyorlar, zarar veriyorlar diyorlar. Buradan böyle yürüyüp artık bu yolu hep yürüyerek geleceğim. Her geçen gün daha da zorlaşıyor ama en azından buraya girebildim. Her taraf bomboş dağlık arazi burası. Yukarı doğru öyle gidiyor. Annenin olduğu yer daha da uzakta. Bugün çok malzeme taşıdım, yoruldum. Yarın sabah da annenin yuvasını taşımayı düşünüyorum. Selda Hanım'ın yardımıyla. Selda hanımefendi bir arkadaşından Doblo ayarladı. Onunla gidip yuvayı buraya getireceğiz. Suları buraya getirdim hepsini. Bayağı çok yürüdüm bugün. 15.000 adım yürümüşümdür. Suları ve mama taşıdım buraya. İşte yeni yerimiz burası olacak. Yarın eğer yuvayı sabahtan getirdiğimizde şu çam ağacının altına koymayı düşünüyorum.
Çam ağacının altına koyacağım yuvayı. Ondan besleme alanımız burası olacak. Eskiden burada da vardı bir anne vardı, gariban anne. Bak burada tahtaları görüyorsunuz. Yavrular büyüyünce bazıları bizimkine dahil oldular ama kırdılar. Onlar da kırıp parçaladılar. Şuradaydı yuva. İnsanlar her zaman kötüydü yani. Buradan yukarısı yakın. Daha yakın. Annenin olduğu yer biraz daha uzak. Yavrulara tam dokunmadım annenin daha. Burası biraz daha güvenli oldu gibi. Yani kötü niyetli insanların yapabileceği her zaman kötülükler vardır. Gelin. Tabi burada o küçükler bizimkiler olmayınca o sekizli grup burada oturup burada bekliyorlar. Mama bekliyorlar yazık. Gidiyorlar gördüğünüz gibi. Bak şuradalar. Yazık ya onlar da. Ne yapsınlar? Sekizli grupta buraya gelip burada mama bekliyorlar. Gelin arkadaşlar siz de. Gelin bu tarafa. Nasıl geçtiniz öbür tarafa? Hadi bekliyorum, buraya gelin. Gelin bakalım. Bunları da aşağı taşıyacağım ben şimdi hepsini. Artık beslenme yeri olarak içeride orasının aşağısı var.